Konnichiwa minasan. Dün bir şey öğrendim ve dedim ki bunu hemen takipçilerime söylemem lazım. Ücretsiz şekilde Japonya'ya gidebiliyoruz. Gidiş dönüş biletlerimiz, konaklama, yiyecek içecek her şey Japon hükümeti tarafından karşılanıyor. Programın adı Dünya Gençlik Gemisi. Şartlar da şunlar: on sekiz otuz yaş arası olmak, Türk vatandaşı olmak ve Türkiye'de ikamet etmek, işte fiziksel olarak yola dayanabilmek, biraz Japon kültürünü biliyor olmanızı istiyorlar ve tartışma seviyesinde bir İngilizceniz olmasını istiyorlar. Başvuru için de başvuru formu var. Bu formu doldurup Gençlik ve Spor Bakanlığı'na mail atıyorsunuz. Şimdi göstereceğim size. Başvurunun indirme linkini koyacağım açıklamaya. Başvuruyu ilk açtığımızda böyle gözüküyor. Öncelikle düzenlemeyi etkinleştir diyelim. Şuraya bir fotoğrafınızı koyacaksınız vesikalık. Buradan işte ad soyad, T C kimlik, cinsiyet gibi bilgileri dolduracaksınız. Burada dil bilginizle alakalı emojiler işaretleyeceksiniz. Bildiğiniz diğer diller, sertifika ya da skorunuzu yazacaksınız vesaire. Böyle sorular var, bunları dolduracaksınız. Daha önceden katıldığınız bir etkinlik var mı vesaire, varsa açıklayın. Bunları ben katılmadım yani bunları yazmıyorum. Daha önceden işte uluslararası bir şeye katıldınız mı, bir etkinliğe? Burada bir video çekmemizi istiyor. Bakın şu önemli. Burada bir video çekmemizi istiyor. Ee, Türkiye-Japon ilişkileriyle alakalı bir dakikalık video. İngilizce konuşarak çekin bu videoyu. Böyle bir metin hazırlayın öncesinde. O şekilde konuşun bence. E, zor olan tek kısım bu bence başvuruda. Onun dışında kolay. Neden katılmak istediğinizi yazıyorsunuz. İşte kültürel e, etkileşim öğrenme hakkında ne düşünüyorsunuz vesaire. Bu tarz sorular var. Japon kültürüne neden ilgileniyorsunuz falan filan. Japonya hakkında ne kadar şey biliyorsunuz. Bakın burada şey var işte, yiyemediğiniz bir şeyler var mı? Ben mesela buna domuz eti ve alkol yazdım sadece. Hastalığınız var mı vesaire. Bu kadar arkadaşlar. Soruları cevaplandırın. Bir de o bir dakikalık videoyu çekin. Sonrasında bunu alta koyduğum yine mail hesabına, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın mail hesabına gönderin. Üşenmeyip yapıp gönderin arkadaşlar. Çok iyi bir fırsat. Kesinlikle katılmalısınız.